Babatorik.
Herkese merhabalar. Ee, La Liga'da verilen aradan sonraki maçta Real Madrid Real Sociedad'ı ağırlayacak. Ee, Real Madrid gerçekten e, kötü bir sezon geçiriyor diyebiliriz. Ee, özellikle ligde. Ee, yani her şey şu an e, hani en çok konuşulan konu Real Madrid'de e, Mourinho, Casillas, bunların hani e, aralarında olan Mourinho'nun gidip gitmeyeceği olsun. E, bayağı gündemi on, e, oyalayan konular. Real Madrid zaten şu an e, Barcelona'nın on altı puan gerisinde, yani lige havlu attı diyebiliriz şampiyonluk açısından. E, hatta ikinci Atletico Madrid'den de yedi puan geride. E, Real Madrid'de hiç yakışmayan bir tablo var şu an ligde. E, Real Sociedad ise e, bu sezon iyi bir grafik izliyor diyebiliriz. E, şu an yedinci sıradalar ve toplam e, altı maçtır kaybetmiyorlar. Bu altı maçın e, üçünde e, kazandı e, takım. Gerçekten e, çok iyi bir e, Sociedad izliyoruz. Zaten e, Vela olsun, Griezmann olsun, bunlar gerçekten e, tehlikeli oyuncular. Prieto olsun. E, iyi bir kadrosu var e, Sociedad'ın. Hani günden güne iyi olan e, bir kadro, genç bir kadro. E, benim beğendiğim takımlardan biri Sociedad La Liga'da. E, bu maçın yorumuna gelecek olursak bu maçta ne oynamalı? Tabii ki Real Madrid galibiyeti e, bu maçta tercih e, edilmesi en muhtemel bahis. Ama tabii verilen oranda e, bir sıfır beş olduğundan dolayı handikapta bir kırk aslında çok da denenecek şeyler değil. E, o yüzden ben bu maçta e, gollü maç olacağından dolayı oran biraz daha yükselsin diye dört altı gol aralığını önereceğim sizlere. E, bu maçta e, yani en az dört gol atılır e, diye düşünüyorum. Ben sizlere önerim bu.